Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı. Evet, çok güzel bir atlayış.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars yeni gelen karakter Edgar'la oynayacağım. Karakterimiz nerede? Buradaymış, buldum. Karakterimizin saldırısı ve savunması güzel. Süper gücü denge atlama. Ben videodan önce bir iki maç atmıştım. Güzel karakter. Şu an kupam 7632. Emze kasıyorum. Vakit geçmeden bir hesaplaşma atalım. Tabii ki de tek. Biz tek tabancayız.
Hay götüm.
Maça başladık. Oha, beni haritanın öbür ucunda başlattı. Neyse, sıkıntı değil. Biz yine her türlü winimizi alırız. Bak mesela burada da yeni bir karakter var. Mesela ben bunu tanımıyorum. Bayağıdır oyuna girmiyorum. Çok karakter gelmiş. Mesela bu karakter benden güçlü mü bilmiyorum. Herhalde değildir diyerekten Frank geldi. Gel Frank gel. Tam ortaya gel. Aa, hayır, bunlar çalacak. Neyse, bir tane aldık ayaküstü. Oha, canım 74 bıraktı. Acaba Frank'i atlasam öldürebilir miyim onu? Ne demişler, denemeden bilemezsin. Şimdi Frank'i atlayacağım.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Boşluğu bekliyorum.
Mükemmel bir atlayış. Atladı. Evet, çok güzel bir atlayış.
Atladım. Bu kim? Nasıl bir karakter geldi, çaldı bütün yükümü.
I low-key want to win this game.
Moralimi bozdu ya. Neyse dur, bu çallıklardan bir alanı genişletelim. Gel buraya, gel buraya. Oha, ne? Böyle bir şey var mı? Abi sen nasıl bir karaktersin ya? Ya tabii ben bu karakterin böyle atladığını bilseydim gitmezdim yanına. Uzaktan uzaktan tak tak. Neyse bir maç daha atalım. Yine alacağıma güveniyorum. Evet, yine haritanın sonuna başladık ve yanımda bir Tick dolu. Gel buraya. Oha lan, çok basit öldü. Ben bu kadar basit beklemiyordum be Tick. Gel buraya. Oha, bu nasıl bir şey ya? Bu da herhalde madenci olması lazım. Bak 8 bit yukarıda. Şimdi acaba 8 bite saldırsam alabilir miyim diye düşünüyorum. Hazırda süper hücumda olmuşken. Neyse biraz bekleteyim. Bak ortada 3 tane yük var. Direkt çalmam lazım bunları. Bull aşağıda. Bull'u öldürecekken 8 bit çaldı. Ben de 8 bit öldürdüm. Çok basit bir oyun oldu. Abi bizi bir winler kesmez. Bir maç daha atalım. Çok basit oldu. Direkt rütbe 5'e de kastım. Karakteri iyi de. Biraz yavaş sanki.
Benim karakterimin aynısından iki karakter var. Ben bu tren rayını hiç sevmiyorum. Bak ha. Git öldük. Bak bizimkini de öldürdü. Benim aynı kaderi paylaştı.
Back on the grind.
Bak 3 tane var orada, hemen onları alayım. Gel buraya. Oha. Bayağı vuruyormuş herhalde, adam kaç seviye basmışsa benimkinden güçlü. Şimdi birazdan 8 bit atlayacağım. Orada Rico'la birlikte hak rahmetine kavuşturacağım onları derken Rico öldü. 8 bite de öldüremedim. Bizim bu karakter yüzünden. Adama bir buz koydu. Adam uçtu öbür tarafa. Ben yakıncıyım abi, nasıl oluyor ya? Şimdi buraya pussam. Hayır, oradan geçiş yoktu, unutmuşum. Lan sen bana mı atıyorsun erkek? Yok abi. Yani böyle sağdan sağdan vuramadım. Rico ağzıma ağzıma vurdum. Tabii ben pes etmeyeceğim. Oha, bizim takımdaki bu adam ne taşıdı ya? Oo, iyi vurdu. Yine adam taşıdı takımı. Ben şimdi ona saldıracağım.
Bruh.
Ya tren öldü. Ya nedir bu trenden çektiğim? Neyse, bizim adam 8 tane toplamış. Çıkma çıkma, ben saldırıyorum, çıkma. Bak aldım, çıkma sen. Evet. Ben bu adam için dediklerim... Dur bir saniye. Ben bu adam için dediklerimi her şeyi geri alıyorum. İnternet gitti, of. Boş ver, zaten kazanamayacaktık. Bari ben de süper gücümden şu köşeye atlayayım derken yetişemedim. Ya çok kötü bir maçtı. Evet arkadaşlar, El Primo'yu aldım. Bir de bir El Primo'dan deneyeyim dedim.
El Primo!
Ya da benim El Primo yıldız seviye. Kostüm de aldım. Şu asalete bak be. Gel. Oha, yine salaklığından dolayı. Raya kafa attım. Şimdi o maden çal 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 çal. Ya tarıtına soktum. Öldüm. Adam da yıldız gücüymüş. Tek yıldız gücü ben değilmişim. Bu sefer bekleyeceğim derken bekledim, yine yenildim hasar. Bu arada az bir şey vurmuyor. 2000 hasar vuruyor. Onu da aldım. Buna da atladım. Hayır, Ems yapma. Ölmedim. 8 canlı hayattayım. Yıkılmadım ama ayakta da değilim diyerekten aşağı doğru kasıyor kasıyor, oyun kastı bir an.
MC alamadım. Ama bu onun bombalarına oturdu. Ben öldüm. Çok kötüydü. Direkt yük kimdeyse onu atlayacağım. Kim en fazla toplamışsa onu atlayacağım. Herhalde Dynamike toplamış. Kaçtığına göre aynen de Dynamike'da. Ya Ems mahvetti, takıp dağıttı bir takımı. Şimdi buraya atlasam Tartı da gitti. Ems de gitti. Kaçamadım. Yani adamların base'ine kaçan hata bende. Alır mıyız? Belki bir umut. Belki bir umut. Bak Dynamike orada AFK herhalde, yok değilmiş. Alacağım, aldım. Oha. Neler yaptım orada be. Ama takım destek vermeyince ne yaparsam boş. Koş El Primo koş. Ya bu Ems ne kadar vuruyor. Hayır. Aldım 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 aldım. Aldım vallahi aldım. Kaç. Yine öldük. Hep alıyorum alıyorum, sonra beni öldürüyorlar. Neyse bu. Yılma El Primo, koş oğlum koş. Dur bekle. Ah yine 2000 hasar yedik oradan. Biz yılmayız. Alacağım seni. Dynamike. Hayır, bir tane vursaydı maç bizdeydi be. Yok, vursaydım da biz alamazdık zaten. Jessie'ye bak, 16 tane toplamış. Ya ben Colt alacağım. Benim karakterim Colt. Bu arada Colt da yıldız gücü. Şimdi Colt bayağı hızlı koşuyor. Oha, nasıl ölmedin? Bir gümüş mermi atmam yok mu benim bunlara? Amacım o değildi. Bu karakter atacaktım. İsmini bilmiyorum karakterin. Shelly'de gittim. İyi, herhalde maçı alacağız. Hayır, gelme bana. Ölmedim. Şans eseri ölmedim. Şans eseri şans. Çüş be. Sevmiyorum bu haritayı. Bak oraya pusmuş. Görmediğimi zannediyor. Şeye kafa attı. Tren rayına. Tren rayı değil. Trene pardon. Tren rayı nereden çıktı? Bak kaçırdım. Direkt kaçtım. Tren geldi yan kaçıyorum artık. Taktik budur. Ben tren ölmesem bunlar beni öldüremezler.
Öldürebiliyorlarmış. Ama canı çok az bırakmıştım. Hadi 2 gümüş mermim kaldı. Öyle keyfine salladım, tuttu. Bu arada gümüş mermi 3000 hasar vuruyor. İyi yani, affı yok gümüş mermi. Tak ikisine de vurdum gümüş mermi. Hayır şey alma beni. Yine 2000 hasar yedik trene ve kapanışı trenle yaptık. Yine yıldız oyuncu benim. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.